Libya'nın doğusundaki Bingazi Temsilciler Meclisi Türkiye-Libya Anlaşması'nı onaylamak üzere. İddia ABD merkezli Bloomberg'de yer aldı. Atina'nın korkusu Libya'nın doğusunu kontrol eden Hafter güçlerine bağlı Tobruk Meclisi'nin de memorandumu onaylaması. Böylece hem Trablus hem de Bingazi meclislerinin onayıyla deniz yetki anlaşması tüm Libya karasularını kapsayacak şekilde genişleyecek.
Çünkü Türkiye 2026'da bugüne kadar keşfe çıkmadığı 6 noktada Türk donanması ile beraber Girit'in güneydoğusu gibi siz kabul edin. Ve bu Libya anlaşması da olursa Girit'in güneydoğusuna, Libya açıklarına kadar inecek Türk donanmasını, Türk bayrağını ve sondaj gemilerini göreceğiz.
Türkiye bir taraftan savaşlarla uğraşırken başta Rusya-Ukrayna olmak üzere bütün savaşları durdurma diplomasisini haldır haldır yürütüyor. Diğer taraftan da Enerji Bakanlığı'nın programı tıkır tıkır işliyor. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde iki tane daha yeni sondaj gemisi satın alındı. Ve bu sondaj gemileri de son teknoloji, derin deniz sondaj gemileriydi. Şu anda kendi tersanelerimizde o gemilere ilave sistemler eklenerek son hazırlıkları yapılıyor. Boyası da yapıldıktan sonra artık sondaj yapmaya hazır iki yeni son teknoloji gemi daha mevcut. Biz o zaman dedik ki Türkiye'nin elinde bu kadar büyük bir sondaj filosu varken iki yeni gemi daha almanın bir mantığı olmalı. Bu gemiler nerede iş yapacak? Acaba Somali'de mi? Dedik. Oysa Somali'de bir gemimizin olduğunu biliyoruz. Daha sonra anladık ki bu gemiler Doğu Akdeniz'de Libya ile yaptığımız ilk mutabakatın ardından Tobruk hükümetinin de artık Türk devletine boyun eğmesiyle beraber bu sahada petrol ve doğal gaz aranacağını, böylece Türkiye'nin Akdeniz'de adım adım hakimiyetini kurduğunu anlamış olduk. Şimdi Tobruk hükümeti kimdi? Halife Hafter'in başını çektiği hükümet. Ve bu hükümet 2019'da, daha sonrasında Rusya'nın paralı askerleri Wagner'dan tutun, o günkü Amerikan yönetimi Biden'a varıncaya kadar, hatta Fransa'sına varıncaya kadar herkesten yardım istemişti. Hepsi de yardımına gitmişti. Tek hedefleri vardı: Libya'nın geri kalan kısmında Türkiye ile anlaşma yapan o hükümeti dağıtıp Libya'yı tamamen ele geçirmek ve Türkiye'nin Akdeniz'deki egemenliğini sonlandırmaktı. Fakat Türkiye öyle operasyonlar gerçekleştirdi ki Libya'da bu kadar büyük güçlerin toplanmış hali bile orayı ellerine geçirmelerine yetmedi. Yanlış anlaşılmasın. Türk Silahlı Kuvvetleri topyekün bir operasyona gitmedi. Ama Milli İstihbarat Teşkilatı öylesine derin operasyonlar yaptı ki Türk Hava Kuvvetleri SİHA'larla nokta atışı operasyonları yapmaya devam etti Ve akabinde hepsi sapır sapır döküldü. Rusya'sı da çekildi, Fransa'sı da, Amerika'sı da, kısaca tüm emperyaller. Bakın bunu kimse basit zannetmesin. Çünkü oradaki hakim güçler silah üretebilen devletler. Deniz kuvvetleri olan güçler ki bunların başında Mısır var. O da o dönemde bize karşıydı. Hafter'in arkasındaydı. Hem de Yunanistan'la iş tutuyordu. Türkiye hiçbir şey yapmadı biliyor musunuz? Sadece orada gövde gösterisini ilk başlarda yaptı. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın kahramanlarını sahaya gönderdi. Zırhlı araçları, SİHA'ları ve bazı silahları sahaya gönderdi. Ki bu bazı silahların ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Çünkü o günlerde de aldığımız bilgiye göre Hafter güçleri Fransa, Amerika, Rusya'dan büyük destekler almasına rağmen, silahlar almasına rağmen bir adım dahi kıpırdayamaz hale geldi. Akabinde Türk donanmasından 3 gemi Libya sahillerine yanaştı, demirledi ve orada kaldı. Artık Hafter köşeye sıkıştığını anladığı anda, ki zaten büyük güçler terk etti, akabinde Türkiye'ye boyun eğdi. Ve ordu komutanlarından olan oğlu babasının emriyle resmi bir ziyaret düzenleyerek Ankara'ya geldi ve elimizi öptü. Evet, bu tabiri kullanmak tam da yerinde olacaktır. Elimizi öpmüş oldu. Ve siz ne istiyorsanız tamam diyerek hazırlıklara başlandı. Tobruk'ta bulunan parlamentoya Türkiye ile Libya arasında münhasır ekonomik bölge ve petrol doğalgaz arama anlaşmalarına imza atılacağı ve bu yasanın da Tobruk Meclisi'nde önümüzdeki haftalarda kabul edileceği duyuruldu. Hem de bizzat Amerikan medyası tarafından.
Libya'nın doğusundaki Bingazi Temsilciler Meclisi Türkiye-Libya Anlaşması'nı onaylamak üzere. İddia ABD merkezli Bloomberg'de yer aldı. Türkiye ile Libya arasındaki deniz yetki alanı anlaşmasının genişlemesi Yunanistan'ın en büyük endişelerinden biri. Atina'nın korkusu Libya'nın doğusunu kontrol eden Hafter güçlerine bağlı Tobruk Meclisi'nin de memorandumu onaylaması. Tüm engelleme çabalarına rağmen komşunun bu korkusu gerçek oluyor. Bloomberg'e göre Temsilciler Meclisi gelecek birkaç hafta içinde deniz yetki anlaşmasını onaylayacak. Böylece hem Trablus hem de Bingazi meclislerinin onayıyla deniz yetki anlaşması tüm Libya karasularını kapsayacak şekilde genişleyecek. Bingazi Meclisi ve General Hafter yakın zamana kadar Yunanistan'ın yakın ortakları arasındaydı. Ancak dengeler değişti. Hafter Türkiye ile yakınlaştı. Önce Tobruk Temsilciler Meclisi Başkanı Akile Salih 13 Aralık 2023'te Ankara'ya giderek Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la görüştü. 4 Nisan 2025'te ise Halife Hafter'in varisi olarak görülen oğlu Libya Ulusal Ordusu Kara Kuvvetleri Komutanı Saddam Hafter Ankara'ya gitti. Haziran ayında da yine Hafter'e bağlı ordudan komutanlar Ankara'ya giderek Milli Savunma Bakanlığı'nda görüşmeler yaptı. Saddam Hafter'in ziyareti resmi ziyaret olarak kabul edildi.
Son dönemde, yani Trump başkanlığa seçildikten sonra onun da bu işe destek olacağı aşikardı. Çünkü kendisini de iyi biliyorsunuz ki iklim anlaşmalarını yırtıp attıktan sonra bir cümle kurdu. Drill baby drill dedi.
As you've heard me say many times, we have more liquid gold under our feet than any nation on earth, and by far. And now I fully authorize the most talented team ever assembled to go and get it. It's called Drill, Baby, Drill.
Ben bütün dost ve müttefiklerime de sesleniyorum. Petrol ve doğalgaz arayın. Çünkü petrol ayaklarımızın altındaki sıvı altındır. Ve biz Amerika'da her yere sondaj yaparak kendi topraklarımızdan bile bunu çıkartacağız, dedi. Bu demek oluyor ki o dönemin Biden hükümetinin tam tersini yaparak petrol aramaya ağırlık verdi. Şimdi bugünkü duruma da baktığımızda Türkiye'de aynısını yapmıyor mu? Her gördüğü yerde doğalgaz ve petrol araması yapıyor. Hem kendi toprakları içinde hem dışında. Hatta kıtalar aşan bölgelerde. Mesela Somali gibi. Peki bu durumda Paris İklim Anlaşması'nın da bir önemi var mı ya da yok mu? Burası bir soru işareti. Neticede biz bu konuda Trump ile aynı yolda yürümüş oluyoruz. Çünkü o anlaşmada petrol ve doğalgaz aranmayacak, çıkartılmayacak, her şey tamamen pilli olacak. Adına da yeşil enerji denilecek. Trump gelir gelmez bu işi bitirdi ve şu anda Türkiye de aynı yolda yürüyor. Bu elbette ki biz Türk milleti için çok iyi bir gelişme. Fakat bizim için asıl önemli olan kısım Doğu Akdeniz'deki Yunanistan'ın ve o malum devletin fitneleri yüzünden Türk ordusu temkinli davranarak bir anda Doğu Akdeniz'de ilan ettiği münhasır ekonomik bölgeye inip sondaj yapmadı. Burası önemli. Sadece kendi münhasır ekonomik bölgesine hiçbir gemiyi sokmadı ve sakince bekledi. Buna zorlayıcı diplomasi denir. Yani Hafter dün neredeydi, bugün nerede? Hatta Sisi dün neredeydi, bugün nerede? Ayıp olmasa bizden Kaan uçağı ister hale geldi. Ve şunu da belirtelim ki Hafter ile bu anlaşma bittikten sonra Mısır ile de münhasır ekonomik bölge çalışmaları devam ettiğinin bilgisi var. Yani Hafter bunu meclisinden geçirdikten sonra Sisi sürpriz bir açıklama yaparak biz de Türkiye ile deniz yetki anlaşması imzalamak istiyoruz derse hiç kimse şaşırmasın. Böyle bir şey olduğu takdirde de yüksek ihtimal bu durumdan en büyük zararı görecek olan o malum devlet ve Yunanistan olacaktır. Doğal olarak da bu iki devlet ittifak yaparak başta Kıbrıs olmak üzere Türkiye'ye birçok yerden fitne sokmaya çalışacaklar. Hatta Türkiye'nin önünü kesmeye çalışacaklar. Ancak yine aldığımız bilgi doğrultusunda Türkiye Doğu Akdeniz'de yapacağı bütün sondaj çalışmalarını Türk Deniz Kuvvetleri eşliğinde tam bir koruma altında filo olarak yapacağını öğrendik. Bunun anlamı aynı zamanda da şudur. Doğu Akdeniz benim donanmam ile doludur. Eğer kaşınan varsa buyursun gelsin demektir.
Haftaya Perşembe günü bu Türkiye ile Libya arasında Libyalı milletvekilleri tarafından bir anlaşma meclise getirilecek Hafter yönetimindeki Doğu Meclisi'ne ve burada Türkiye-Libya arasında Hafter'in kontrol ettiği alanlarda petrol ve sondaj anlaşmasının imzalanması, yani parlamentodan geçmesi bekleniyor.
Az önce Sayın Selvi de değindi zaten.
Çünkü önümüzdeki hafta Libya'dan, Tobruk'tan Türkiye ile Libya arasında bir petrol ve doğalgaz sondaj anlaşması Aynı Dibeybe hükümeti Trablus'taki gibi geçecek. Biz bir kez daha izninizle söyleyeyim, 2026'da Doğu Akdeniz'i, Ege'yi muhtemelen haftanın her günü konuşacağız. Çünkü Türkiye 2026'da Enerji Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın 2026 programına bakıldığında Türkiye bugüne kadar keşfe çıkmadığı 6 noktada Türk donanması ile beraber Girit'in güneydoğusu gibi siz kabul edin ve bu Libya anlaşması da olursa Girit'in güneydoğusuna Libya açıklarına kadar inecek Türk donanmasını, Türk bayrağını ve sondaj gemilerini göreceğiz.
Bunun için Türkiye bütün tersanelerinde gece gündüz aralıksız aynı anda 34 tane savaş gemisi üretir vaziyete geldi.
34 tane savaş gemisini aynı anda inşa ediyoruz. Sadece savaş gemisi inşa etmekle kalmıyoruz. Bu savaş gemilerinde kullanılan torpidolarımızı, güdümlü mermilerimizi de Roketsan bize temin ediyor.
Çünkü bu savaş gemileri yakın bir zaman sonra çok çok işimize yarayacak ve en büyük görev alanları da Akdeniz olacak. Neden Akdeniz olacak dedik biliyor musunuz? Çünkü yine yakın bir zaman sonra İtalya ile Libya arasında da bir münhasır ekonomik bölge anlaşması imzalanmaya kalkılırsa kimse şaşırmasın. Bu da gerçekleştiği zaman Türkiye Akdeniz'in girişini çıkışını kapatmış oluyor. Türkiye'den izin almadan Akdeniz'e bırakın savaş gemisini, normal bir kayık bile giremez hale gelecek demektir. Yani Oruç Reis atamızın da dediği gibi yaşama hakkın mücadele gücün kadardır.